Solana tekrar sekiz doları görür mü? F T X borsası ile ilgisi nedir? iki günde yüzde altmış düşüş olası mı? Gelin bir bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben Timur. Bugün canlı yayınlarımızdan birine katılan Onur Ateş arkadaşımızın sorusu üzerine Solana'nın Mart ayındaki kilit açılımını, F T X borsasını ve olası etkileri temel ve teknik analize bakarak sizlere sunmaya çalışacağım. Solana tekrar sekiz doları görür mü sorusuyla başlarsak eğer, elbette görebilir. Şu an birçok kişi Solana bin doları, iki bin doları görecek diye yorumluyor. O seviyelere gelemez mi? Elbette gelebilir yıllar içerisinde. Burada elbette stop loss'un önemini aklımızda bulundurmalıyız. Ertuğrul hocamızın da hep söylediği gibi stop loss finansal piyasaların olmazsa olmazıdır. iki bin yirmi bir yılında Solana iki yüz altmış doları gördükten bir yıl sonra sekiz dolara kadar düşüş yaşadı. iki yüz altmış dolardan yüz liralık alım yapanın bir yılın sonunda üç lirası kaldı. yüzde doksan yedilik bir düşüş. Bu nedenle bir şey olmaz, ne kadar düşebilir ki, bir yerden dönecek elbet demeyin. Solana ve Bitcoin evet dört yıl önceki en yükseklerini geçti fakat geçemeyen binlerce meta var. Bu nedenle finansal piyasalarda işlem alacaksanız ve sınırsız paranız yoksa mutlaka stop loss kullanmalısınız. Battı balık yan gider gibi sözlerle kendinizi avutmak yerine zararın neresinden dönersem kârdır diyeyim. Gelin grafikler üzerinden birkaç şey göstereyim. Bu sayfada Solana'nın kilit açılımlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın yüzde doksan yedi buçuğu açılmış ve yüzde iki buçukluk bir kısım kalmış. Bunun da ne olduğunu birazdan göstereceğim sizlere. Bakın burada kimlere dağıtıldığını gösteriyor. Bu bölgede kilit açılımlarını ay ve yıllara göre kimlere dağıtılacağını gösteriyor. Aşağı bölgede ise bakın şu bölgede kimlerin alacağı yüzde yüz tamamlanmış, kimlerinki açıkta hala, bunu görebiliyoruz. Bakın F T X'in on bir nokta sekiz milyon Solana'sı daha açık ve bu önümüzdeki ay ve yıllarda dağıtılacak. Şimdi şu bölgeye bakın arkadaşlar. Şu an Şubat ayındayız. Mart ayında çok yüklü bir Solana kilit açılımı var. on bir nokta iki milyon Solana önümüzdeki ay piyasaya sürülecek. Bu da yaklaşık olarak iki milyar dolarlık bir değere, e, karşılık geliyor. Bakın burada da aynı şekilde yazıyor. Bir sonraki ay Nisan ayında sadece iki milyon dolarlık, bakın burada iki milyar dolara yakın, burada iki milyon dolarlık bir kilit açılımı olacak. Bu bölgede de Mayıs ayında on iki milyon dolarlık bir kilit açılımı olacak. Bunların çok etkisi olmayacaktır. Fakat önümüzdeki aydaki kilit açılımının etkisi görülebilir.
Bu da tabii markette aşağı yönlü bir baskı oluşturabilir. Öyleyse hemen short açalım diye düşündüğünüzü hissediyor gibiyim. Yapmayın arkadaşlar. Bunu gören bir tek ben veya siz değilsiniz. Market yapıcıları da bunu görüyor sonuçta. Bu nedenle elinizde varsa mutlaka stop yerinizi kontrol edin ve teknik destekler kırılıyorsa short denenebilir. Fakat yine stop koymak şartıyla. Teknik analizin dışına çıkmayın arkadaşlar. Temeli teknikle birleştirince daha güzel sonuçlar alırız. sekiz Kasım iki bin yirmi ikide F T X borsası battığını açıkladı ve Solana'da bir yıl içerisinde gerçekleşen düşüş bir gün içerisinde gerçekleşti. Bu olaydan sonra mağdurlara geri ödemeler yapılmaya başlandı ve şu anki Solana'daki durumda azımsanmayacak kadar büyük bir dağıtım. Toplam Mart ayında iki milyar dolara yakın değerde Solana piyasaya sürülecek. Diğer aylar iki milyon, on iki milyon gibi yüzde biri, binde biri kadar dağıtılacak. Onların büyük etkisi olmaz. Fakat önümüzdeki ay dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Mart ayından sonra ise Solana bana kalırsa kripto paralarda en işlevsel ve az sorunu olan projelerden biri haline gelecek. Gelin ekranda F T X borsasının düşüşüyle ilgili analizimize bir bakalım. sekiz Kasım iki bin yirmi iki. Bakın şu uzun mum günlük grafikte yüzde doksana yakın bir düşüş gerçekleşmiş ve bu tek bir günde arkadaşlar. iki yüz altmış dolardan sekiz dolara düşen Solana bir yıl içerisinde bu kadar düşmüştü. Fakat gördüğünüz gibi F T X borsası bir gün içinde böyle bir düşüşle karşı karşıya geldi. Ve tekniğin nasıl çalıştığını gelin birlikte inceleyelim. F T X borsasında bakın yirmi iki dolar önemli bir destek seviyesiydi. Burada ilk başta direnç olarak çalışmış ve sonrasında destek ve destek olarak bu bölgelerde çalışmış. Düşenimiz bakın şu mavi çizgili nokta ve yatay bölgeden alanlar yirmi iki doların altına stop koyduysa eğer, şu düşüşte eğer stopları çalıştıysa zararsız bir şekilde kurtulmuş olur. Fakat stopsuz işlem açarsanız bakın yüzde doksanlık bir düşüşle karşı karşıya gelmişsiniz ki bunun bir sürü örneği de var. Sırf F T X borsası değil, Luna olsun, başka birçok kripto parada bu tarz düşüşleri geçmiş yıllarda görmüştük arkadaşlar. Hatırlarsanız altı aydır da hep Bitcoin, Ethereum ve Solana'nın analizini her yayın yapmaya çalışırdık ve Solana'nın dominansına bakardık. Bu üçü dışında da elbet güzel projeler vardır. Fakat Bitcoin, Ethereum ve Solana arasında sistemin en iyi işleyeni Solana şu an. Bitcoin endeks olarak elbette liderliğini sürdürecek. Çünkü bir önceki videoda da söylediğim gibi Bitcoin bir spekülasyon endeksi. Fakat kriptoda da işlevsellik denince bana kalırsa Solana'nın önü açık. Gelin Solana'daki destek ve direnç seviyelerine kısaca bir göz atalım arkadaşlar. Grafik biraz karışık gelebilir size. Benim için önemli bir seviye olan yüz altmış yüz yetmiş dolar seviyesi bu bölge ve buradan eğer yukarı yönlü tepki gelmezse ilk gideceğimiz durak yüz yirmi iki dolar. yüz yirmi iki dolar yatay destek seviyesinde de tutmazsa seksen dolara kadar gevşeme gelecektir arkadaşlar Solana'da. Yukarıda da ilk başta gideceği yer iki yüz dört dolar.
iki yüz dört dolar direnci kırılırsa eğer gidebileceği yer iki yüz altmış dolar seviyesi arkadaşlar. Bu bölge önemli. Son dibin altı yüz altmış doların altındaki bir kapanışta yüz yirmi iki dolar gelecektir arkadaşlar. Elinizde varsa eğer yüz altmış doların altında da stop düşünmek gerekir diye düşünüyorum. Her ne olursa olsun mutlaka teknik analiz al demeden almayın arkadaşlar. Ve sat deyince veya stop noktasına gelince de mutlaka satmalısınız. Diğer türlü büyük kayıplarla yüzleşmek zorunda kalırsınız ve bunu ne ben isterim ne de siz istersiniz. Hele ki ülkemizin şu anki maddi açıdan zorlu döneminde lütfen alım gücünüzü azaltmayın, korumaya çalışın. Bir sonraki videolarda Bitcoin bir balon mu? on altı yıl içindeki değişimi, altcoin sezonu ne zaman başlayacak yoksa bu döngü diğer döngülere göre farklı mı? Michael Saylor ve The Big Short, Bitcoin'de alım noktaları gibi videolar sizi bekliyor olacak. Hiçbir videoyu kaçırmamak için abone olup çanı aktive etmeniz yeterli olacaktır. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Yorumlarda görüşmek üzere. Sağlıklı, bol kazançlı, bereketli bir hafta dilerim. Hoşça kalın.